Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Terazi ve yükselen teraziler için Ekim ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube, TikTok veya Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve doğum gününüz, yeni yaşınız size hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yeni yaşınızda sağlık, mutluluk, başarılar diliyorum diyelim. Bu yayınladığımız günlerde Terazi burcunun doğum tarihleri başladığı için bu şekilde başlıyorum diyelim. Evet, bir taşınma, yer değişikliği hayatınızda bir şeyin ikiye bölünüp artık netlik kazanması anlamına geliyor. Bu ikiye bölünmekten kastım şu olacak. Eğer e, evinizi taşımak istiyorsanız taşı, taşıma şansınız olacağını, İşinizi başka bir sektöre geçirmek istiyorsanız geçirebileceğinizi ya da hayatınızdaki bir şeyi sonlandırıp yeni bir başlangıç yapabileceğinizi gösteren bir durumdan bahsediyor. Uzun bir yolculuğunuz var ve bu yolculukla ilgili uzun süredir beri görmediğiniz, kavuşaca-, kavuşmak istediğiniz bir kişiyle de kavuşacağınızı gösteriyor. Kısa bir yolun ağzında iki kişiyle görüşme var ve bu görüşmede sizin için olumlu yansıyan ya da size olumlu gelecek olan bir durumu da göreceksiniz. Bazen hiç beklemediğiniz anılar size biraz da hücum ettiriyor ama kendi kan bağınızdan olan insanlarla bu dönem daha çok vakit geçirip onlarla ilgilenme şansınızın olacağını da söylüyor. Kafanızın içerisinde büyük artık sorunlar yok, netleşme var diyelim. İsminde B harfi olan bir kişiyle ilgili sevineceğiniz bir haber alacaksınız. Üç kişi bir araya gelip bir kutlama yapacaksınız. Ayın beşli bir tarihi, beşi veya on beşi tarihinde özellikle üç rakamı da dahil olarak üçü, beşi, on beşi ve on üçü tarihlerinde sizin için farklı günlerde gelecek olan temiz aydınlık haberlerle birlikte e, hayatınıza yeni bir dönemi, yeni bir başlangıcı yapacağınız bir süreci de işaret ediyor. Bu dönemde vereceğiniz karar sizin için hayırlı olacak. Bir de e, şu var, bu kararın içerisinde sizin kendinizle ilgili e, yapmak istediğiniz değişimler, mesela fiziksel değişimler, özellikle e, estetikti, botokstu, bunlarla ilgili yapmak istediğiniz e, olaylarda da kendinize yatırım yapacağınızı ve bunların sonuçlarının iyi olacağını söylüyor. Korkularınız var, bu değişim bana iyi mi gelir kötü mü gelir diye, ama o korkular artık kalmadı diyeceksiniz. Ee, var fakat şu da var. Kalbinizden geçen bir sıkıntıyı e, artık bitirmek noktasında, özellikle bardağı taşıran bir şeyle son noktasını koyacaksınız gözüküyor.
Öfkenizi kontrol etme, kendi hayatınızda yeni bir düzeni sağlamak için aslında hani devlet gibi deriz ya, net kararlar verip bunları uygulama dönemine geçtiğiniz gözüküyor. Geçmişte size acı veren bir olayla ilgili hala affedemediğiniz bir kişiyle bağınızı koparacaksınız. Bu bağ koparması netlik kazanma anlamına da geliyor. Ee, göz çevresiyle ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Göz ağrıları veya göz kapakları ile ilgili bir probleminiz olabilir. Bu konuda küçük bir tedavi ya da operasyon geçirmek gibi bir durumunuz söz konusu olacaktır. Üç kişi bir araya gelip bir konuşma yapacaksınız bir sıkıntıyı çözmek için. Fakat burada e, bu çözüme yanaşmak istemeyen, kendi bildiğini okumak isteyen bir kişiye karşı da öfkenizi kusup hani o zaman tek başına ne yaparsan yap noktasına da geleceksiniz gözüküyor. İki kişi bir araya gelmiş bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşmada e, ortak bir şeyin e, gerçekleştirme çabası ama bu henüz tam olarak olgunlaşmamış. Bunun biraz daha zamanı ihtiyacı var. Belki de Ekim'in son günlerini bıraksanız daha iyi olacaktır gözüküyor. Ama köklü değişim, hayatınızın bir dönemini bitirip yeni bir dönemine geçiş yapacaksınız. Ve bu dönemde kendi yeni yolumu çizeceğim dediğiniz, evet hatalarım da olacak ama bunlar benim yollarım olacak diyeceksiniz. Ayın on ikisinde bir başvuru, bir olay söz konusu olacak ve bu olayın içerisinde siz bir kutlama yapacaksınız. Bu kutlamanın içerisinde arkadaş çevreniz de var, aileniz de var ama kendiniz için özellikle beklediğiniz bir fırsatı da yakalayıp kariyerinizle ilgili yatırım yapacağınızı da gösteriyor. Yeni bir eğitim alabilirsiniz. Yeni bir e, hayatın süreci içerisinde kendinizle ilgili hani e, işinizde yükselmek amacıyla yeni bir e, akademik kariyerde ekleme niyetinde olacaksınız gözüküyor. Yurt dışı bağlantılı bir iş veya sertifika ile ilgili bir başvurunuz olacak ve burada da tam olarak istediğiniz başarıyı elde edebileceksiniz gözüküyor. Arkanızda bırakmaya çalıştığınız o dertlerinizle ilgili hala küçük ufak tefek kendine hatırlatma durumları olacak ama bir de şu var, siz bu hatırlatmalar yerine artık özellikle ayın on beşinde isminde E harfi olan bir kişiyle görüşüp bir netlik kazandırmayı çabalayacaksınız. Bu kazandırmaya çalıştığınız netlikle birlikte de e, şu var, bir kutlama yapacaksınız. Anka kuşu misali kendi küllerinizden doğacağınızı ve bu doğuşun içerisinde e, bir süredir beri yavaş yavaş yapmaya çalıştığınız şeyin artık hızlanacağının da farkına varmış olacaksınız. Bu anlamda bu süreçte göreceğiniz iki tane rüya var. Birisi hani sizi biraz korkutabilir. Aslında değişimden korktuğunuzun farkına varacaksınız ama ikincisi gittiğiniz yolun doğru olduğunu ve ferahlığa çıkacağınızı da işaret edecek. O anlamda sizin de yüreğinizi ferahlatacak gözüküyor. Ve hiç beklenmedik bir yerden gelecek olan müjdeli bir haber sizin gündeminizi etkileyecek.
Uzak bir akrabanın ölümüyle e, biraz gündeminiz değişecek. Aslında e, o kişinin hastalıkları daha çok bu dönemde sizi zorlayabilir. Onunla ilgili telaşa düşebilirsiniz. Sonrasında gerçekleşecek bu ölümde üç kişinin miras konusu ya da bu ölümde birbirlerini suçlayarak bir şeyleri e, kendilerini haklı çıkarma çabasına da öfkeleneceksiniz. Evinizin, hanenizin içerisi ferahlık, bir düzen kurdum, bir denge kurdum ve bununla ilgili e, bu dengenin devam etmesini istiyorum diyeceksiniz ki haklısınız da. Ay haresi doğmuş, duygusal anlamda bir değişim yaşayacağınızı ve özellikle annelik, anne bunlarla ilgili e, hatırlayacağınız anlarla birlikte kendinizi de yenileme çabanız olacak. Bu yenileme çabası sizin için yükseliş anlamına geliyor. Bu yükselişi e, kucak açın derim. Evet, e, kafanızdan geçen sorulardan terazi ve yükselen teraziler için birincisine cevap bulalım. Gö- gittiğiniz yol doğru, çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Bir süredir böyle bu konuda değişim geçiriyorsunuz zaten. Bu, e, bunun da anlamı sizin için iyi olacak. Arkadaş çevre, ikinci sorunuzla ilgili arkadaş çevrenizden bir onay veya bir destek geleceği ve bunun sizin için iyi olacağını gösteriyor. Yani beklediğiniz desteği arkadaş çevresinden bulabilirsiniz. Üçüncüsü, maddiyat konusunda hani az olan, hani belli bir dengede olan kazancınızın çoğalacağını, çabalarınızın, emeklerinizin karşılığını almaya başlayacağınızı söylüyor burası. Aşk ve ilişkiler konusunda anne figürünün ön plana geldiği ya da anneliğinizin ön plana geldiği de diyebiliriz burada. Ee, onay ve kendi hayatınızla ilgili e, belki de annelikten önce kendiniz için bir şeyler yapmanızı ya da annenizi değil de kendinizi tercih etmenizi de söyleyebilir. Çünkü burada hayalini kurduğunuz bir mutluluğun, çocukluktan beri istediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi diyor. Bir yara aldığınız bir şeyden şifalanma, güçlenerek çıkma diyebiliriz burada. Peki e, bu aşk konusuyla ilgili ne der? Şimdi bir şeyi bitirip bir şeyi başlamak niyetindesiniz ama ilk önce kendi gücünüzü toplamanız gereken bir süreçtesiniz. E, yaralarınızın şu an açık olduğunu ve şifalanacağını söylüyor burası. E, evliler için belki ayrılma konusunda net bir davranışlar gösterebilirsiniz. Yalnızlar için karşınızdaki kişinin doğru olup olmadığını ya da sizi hak edip hak etmediğini düşünebilirsiniz. Bu anlamda iyi, yani belli bir teraziye, dengeye koyup ondan sonra ilişkiye devam edeceğinizi söylüyor.
Bu dönem kendinizin yalnızlık konusuyla ilgili bir korkusu var. Bu dönemde yalnız kalır mıyım ya da desteğim olmaz mı, zorlanır mıyım sorusunu çok soruyorsunuz. Hayır, zaten gördüğünüz gibi burada en çok arkadaş çevresinden ve etrafınızda sizi seven, kan bağınızdan olan, yani kendi çocuklarınız olur, kardeşleriniz olur. Bunlardan da destek göreceğinizi söylüyor burası arkadaşlar. Evet, terazi ve yükselen teraziler için Ekim ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yaparken arkadaşlar tekrar doğum günü, birçok arkadaşım terazi burcudur. Ee, doğum gününüz size gerçekten bu yıl uğurlu ve mutlu gelsin dileklerimle. Görüşmek üzere.